Karizmamız var abi.
Bizim mi?
Bizim biraz. Biraz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, şimdi dersimizi yapacağız. K P S S'de gelen her yıl on soru, ilk on soruya bakacağız. Haydi bakalım, keyifli izlemeler. Şimdi arkadaşlar bu soruyu nasıl çözüyoruz? Önce parantez içinden başlarım, tamam mı? Şuradan başlarım. Paydalar eşitleme yapacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi yapalım. bir bölü üç eksi bir bölü dört. Ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim arkadaşım. Buraya dördü yazdım, buraya üçü yazdım. Hocam bununla bunu çarptım, bununla bunu çarptım. E, paydaları da çarpıyorum tabii ki de. Paydayla da çarpıyorum. Hocam dört bölü on iki eksi üç bölü on iki çıkardığımda bir bölü on iki kaldı. Şimdi arkadaşlar başta şöyle bir bölü beş vardı. Şurada çarpı orası bir bölü on iki olarak kaldı. Şu büyük parantezim var. Bölü bir bölü on. Şimdi şu ne yapacağım? Parantez içini yapacağım. bir kere bir bir, beş kere on iki altmıştır arkadaşım. Peki şuradaki bölme çarpmaya döner. Ne yapar? Ta- takla atar değil mi? Bölme çarpmaya dönüyor. Altla üstü yer değiştiriyorum. Şöyle oluyor arkadaşlar. Şu sıfırları sadeleştirebiliyorum. bir kere bir bir. altı kere bir altı arkadaşım. Sorumuz arkadaşlar bir üslü sayı sorusu. Şimdi arkadaşlar şurada e, hepsini ben ikincinin kuvveti şeklinde yapayım ama üstü şöyle yapayım değil mi? Şu iki üzeri dörde benzetmeye çalışayım ki işlemim kolaylaşsın. Hocam ben bunu iki üzeri beş çarpı iki üzeri dört olarak yazabilirim. Eksi beş çarpı iki üzeri dört olur burası. Tamam hocam. Peki burayı ne yapacağım? on ikiyi nasıl yazabilirim arkadaşlar? Onu da şöyle yapalım. dört çarpı üçtür bu. Şöyle yazabilirim değil mi? Aşağıyı bir daha düzenleyeyim. Şu ikinin ikinci kuvvetidir. Değil mi? ikinin ikinci kuvvetidir dört. E bunun şöyle de yapabilirim hocam. üçü buna alırım. Şu üçü ikisine de paylaştırıp yazabilirim. O zaman burada iki üzeri altı geldi mi? Geldi. Tamam. Burada da üç üzeri üç var mı hocam? Var. Şimdi arkadaşlar şu iki üzeri dört var ya. Şurası da var. iki üzeri beşin sen ne olduğunu biliyorsun. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden değil mi? dört. dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı otuz iki. otuz ikiden ben beşi çıkardığımda hocam yirmi yedidir. Tamam mı? iki üzeri dört ikisinde de olduğu için ben bunu aynen yazarım hocam. iki üzeri altı çarpı üç üzeri üç. Peki şu üç üzeri üç nedir arkadaşım? üç çarpı üç çarpı üçtür bu. üç kere üç dokuzdur. dokuz kere üç de yirmi yedidir. O zaman ben şununla şunu sadeleştirme yapabilirim değil mi? Böyle bir hakkım var. E devam ediyorum o zaman hocam. Şurada ne kaldı? iki üzeri dört bölü iki üzeri altı kaldı. Hocam şu da tabanlar eşitse şu alttaki yukarı Nasıl gider? Ya da şöyle yapalım değil mi? Sadeleştirme yapalım. iki üzeri dört olarak yazdım arkadaşım bunu. Hocam bunu da iki üzeri dört çarpı iki üzeri iki olarak yazabilirim değil mi? Tabanları eşit. Üstler zaten toplandığı için böyle ayrı ayrı yazabilirim. Hocam şunları sadeleştirme yaptım. Yukarıda bir kaldı. iki üzeri iki nedir arkadaşlar? iki çarpı ikidir. Bu da gördüğünüz gibi bir bölü dört olmuş oldu. Haydi bakalım diğer sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir köklü soru sayım. Şimdi arkadaşlar kök sekseni ben dışarı nasıl çıkartıyorum hocam? Şimdi şöyle yapabilirim değil mi? Az çok bilmen gerekiyor. beş çarpı on altıdır bu. Yani on altı zaten dört diye çıkıyor. O zaman arkadaşım ben şu üstü dört kök beş eksi dört olarak bir yazayım hocam. Şurada da kök beş artı bir şöyle duruyor değil mi? Şu aynı şekil. Şimdi hocam yukarıyı dört parantezine alacak olursam dört parantezine aldığımda ben burası kök beş eksi bir bölü kök beş artı bir büyük bir kök içinde aynı eksi beş olarak duruyor. Şuraya bir eşitlik diyelim, karışmasın. Peki burada paydayı kökten kurtarmak için ben ne yapıyordum arkadaşım? Tabii ki de eşnelihi ile çarpıyorum. Hem altı hem üstü değil mi? Şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar yukarıyı çarptığımda ben, tamam mı? dört burada duruyor. Burada ne kaldı? Kök beş eksi birin karesi geldi mi? Geldi. Peki aşağıyı çarptığımda bu iki kare farkından şöyle bir şey gelir mi arkadaşlar? Kök beşin karesi eksi birin karesi gelir. Tamam mı? İki kare farkından. Şöyle paydayı yazıyorum. Dışarıda neyim var arkadaşım? Eksi kök beşim var. Şimdi arkadaşlar şurayı düzenleyecek olursam kök beş çarpı kök beş nedir? beştir değil mi? O zaman şurası beş. Hocam birin karesi zaten birdir. O zaman aşağıda bir dört kalıyor değil mi? O zaman şunu şöyle yazacak olursam arkadaşım. Evet, şunu kareye aldım. Aşağıda dört kalmıştı. Şimdi hocam şunlar gittiğini gördün mü? Gördün. Şimdi arkadaşlar şurada bir kare var. Burada kök var, tamam mı? Yukarıda kalan ifadem şu. Ney? Şunu parantezli yazıyorum hocam. Bir de kare, ne? Kare kökünü aldım. Şimdi zaten burada eksi kök beş duruyordu. Hocam şimdi şu dışarıya nasıl çıkar, tamam mı? Normalde bu çift kuvvetlerde mutlak değer olarak çıkar, tamam mı? Mutlak değer olarak çıkar. Hatta yazalım. Mutlak değer olarak çıkardım. Peki arkadaşım ben mutlak değerden bunu nasıl çıkartıyorum? Buranın içi pozitifse, tamam mı? Şu bir kök beş birden büyük olduğu için pozitif çıkacak. Pozitifse aynen çıkıyor. Eğer negatifse eksiyle çarparak çıkartıyorum. O zaman pozitif olduğu için aynen çıkardım hocam. Şurada da bir eksi kök beşim vardı. Hocam şunlar gitti. Cevabım eksi bir kaldı. Yani cevabım Bursa olmuş oldu. Hadi bakalım bir diğer soruya geçelim.
Arkadaşlar böyle sorularda ne yapıyorsun? Önce şurayı bir yapmam gerekiyor değil mi? Peki yapalım. Hocam iki bölü beşi ben virgüllü sayıya nasıl çeviririm? Paydayı on, yüz veya katları yapmam gerekiyor değil mi? Tamam, iki ile çarptık. dört bölü on oldu. Peki hocam ben bunu nasıl yazıyorum? sıfır virgül dört olarak yazıyorum değil mi? Tamam. Hocam burada sıfır, sıfır, beş var. Artı sıfır virgül bir bölü ne vardı burada? sıfır virgül sekiz eksi sıfır virgül dört var. Peki hocam şurayı çıkardığımda değil mi? sıfır virgül sekizden normal çıkarma gibi düşün. O zaman hocam şurayı ben aynen yazacak olursam sıfır virgül bir bölü sıfır virgül dört kaldı değil mi burada? Evet. Tamam. Devam edecek olursak nasıl olur arkadaşlar? Şurayı yapalım kendi arasında. Tamam, devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar burayı sadeleştirdiğimde bak bu buranın dört katı ya, ne olur? Sadeleştirdiğimde aslında bir bölü dörttür zaten değil mi? Şurası sadece, bak şuradan bahsediyorum. bir bölü dördü de ben şeye çevirecek olursam kesirli sayıya on yapamayacağım. yirmi beş ile çarptım arkadaşlar. yirmi beş bölü yüz. Hocam yirmi beş bölü yüzü ben nasıl yazarım? sıfır virgül yirmi beş diye yazarım değil mi? Peki arkadaşlar şurada sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül yirmi beş olarak düşünecek olursam hocam sıfır virgül burası otuz olur mu? sıfır virgül otuz ne demek arkadaşım? Aynı zamanda sıfır virgül üçe eşittir. Yani bunlar sonsuza kadar eşittir, tamam mı? sıfır virgül üç yüze de eşittir. Aynısı demek. O zaman cevabım sıfır virgül üç olmuş oldu. Beşinci sorumuz olarak arkadaşlar A, B, C ve birer rakam olmak üzere A, B, C, A, B ile topladığımda dört C B geliyormuş. A artı B artı C'nin toplamını bana soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada son birler basamağına bakacak olursam e, oraya bakalım bir değil mi? C ile ben B'yi toplamışım. E, cevabım B olmuş. E bu arkadaşlar nasıl olabilir? O zaman ben C'nin şuradan sıfır olduğunu anlar mıyım? Anlarım. Peki tamam, C sıfır. O zaman arkadaşlar şurada ben C'ye sıfır verdiğimde hocam bir de şurada B artı A'nın hani sıfır olduğunu görüyorum değil mi? Bu ya sıfır sıfırla sabit olur veya atıyorum bu sayı hani altı dört olur, beş beş olur, ne bileyim hani başka üç yedi olur. Şimdi sıfır sıfır veremem. Neden veremem? Çünkü şurada A bir kere dört olmuş. Hani burada aşağı dört gelmiş. Hani ya dörttür A ya da üçtür. Hani onlar basamağından bir alıp gelmiştir. O zaman arkadaşlar sıfır sıfır veremeyeceğim için o zaman B artı A'nın değeri on olması gerekiyor. Peki benden ne istiyor bu? A artı B artı C'yi istiyor. O zaman C'yi sıfır bulmuştum. Şurayı on bulmuştum. Burayı topladığımda A artı B artı C'nin toplamı arkadaşlar on olacak idir.
Sorumuz olarak arkadaşlar şöyle üslü sayı sorumuz var. Ya bu biraz zor bir soru. Bakalım kimler doğru yapabilecek. Doğru yapan, kendi yapan, ilk önce çözen varsa yoruma belirtebilir. Şimdi arkadaşlar e, şurada beş üzeri iki x var, beş üzeri eksi iki üzeri x var, beş üzeri x, beş üzeri eksi x var bölülü. Bir de şurada bir ifadelerim var. Şimdi ben şurada bir kareleri kullanarak bir şey yapmaya çalışacağım. Arkadaşım şu beş üzeri x'in karesi olarak düşünecek olursam şurayı da eksi beş üzeri ne yapayım, burayı da eksi x'in karesi olarak düşüneyim. Şu üst tarafı, tamam mı? Üst tarafı bak şuradan ben mesela iki kare olarak bunu yazdığımda şu paydanın aynısını yazıp sadeleştirebilirim. Bunu niye düşündüm? Şurada kareleri gördüğüm için paydaları yok edebileceğimi düşündüm, tamam mı? O zaman arkadaşlar şurada iki kare fark, iki kare fark yazacak olursam şuradan devam ediyorum. beş üzeri x eksi beş üzeri eksi x parantez beş üzeri x artı beş üzeri eksi x olur. Bölü beş üzeri x artı beş üzeri eksi x eşittir eksi yüz yirmi dört çarpı beş üzeri x oldu hocam. Hocam şunlar gitti mi? Gitti, çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Ee, elimde kalanı bir daha yazayım şuraya güzelce bir. Elimde kalan ifade beş üzeri x eksi beş üzeri eksi x eşittir eksi yüz yirmi dört çarpı beş üzeri x. Şimdi arkadaşlar her tarafı beş üzeri x'e bir böleyim mi? Tamam mı? Her tarafı her tarafı beş üzeri x'e bölüyorum. Bak şunlar gitti. Şurada bir kaldı. Şurada eksi beş üzeri eksi x bölü beş üzeri x kaldı. Eşittir eksi yüz yirmi dört kalmış oldu. Şimdi arkadaşım bunu bu tarafa at. Tamam mı? Eksili sayıyı buraya at. Bunu da bu tarafa at. Üslüğü. Hocam eksi yüz yirmi dört bu tarafa yüz yirmi dört artı yüz yirmi dört olarak geçer. Bir de var. yüz yirmi beş olarak geçti mi? Geçti. Hocam burada beş üzeri eksi x bölü beş üzeri x kaldı. Şimdi gördük. Şu an beşinci kuvvet olarak görebiliyorum hepsini. Şuraya yukarı eksi olarak atarım. Şu da beşin hocam üçüncü kuvvetidir. Bunu biliyorsun. beş üzeri eksi iki x buldu. Şu an tabanlar eşit olduğu için üstleri eşitleyebiliyorum arkadaşım ben. Hocam her iki tarafı bilinmeyenin baş katsayısına bölersem cevabım eksi üç bölü iki gelmiş olur. Tamam mı? Şu şekilde olur. Soru olarak arkadaşlar A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere. Tamam mı? Şurada eşitliklerin sağlanıyor. Mutlak değerli ifadem. Tamam arkadaşım.
Şimdi hocam tamam mı? Şu C mutlak değer her zaman dışarı pozitiftir değil mi? Sonuç olarak pozitiftir. Yani C o zaman hocam C'nin sıfırdan büyük olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Hocam A'nın sıfırdan büyük olduğunu kesinlikle söyleyebilirim şuradan dolayı. Tamam, şimdi yapacağımız işlemler. Bakalım. Zaten şurada her zaman doğru dediği için bak A zaten şurada kesin çıktı değil mi kendi olarak? Ee, B'ye, B'ye şu an bir yorum yapabilir miyim? Bakalım. Şimdi hocam şuradaki C kesin pozitif, A'ya pozitif dedim. O zaman şuradaki A A olarak çıktı, tamam mı? Burada da e, şöyle bir şey var. Burada da şu artı çıktı ya. Eğer bu da artı çıkmalı ki şu C pozitif olasın, tamam mı? O zaman hocam şu olmaz. Yani B sıfırdan küçük diyemem. B'ye de pozitif derim. Şimdi başka bakalım. Şimdi arkadaşlar taraf tarafa çarpma mı yapalım? Şunu bir yanına atalım yukarıya. Arkadaşlar birinci denklemi mutlak A eşittir C mutlak B olarak yazdım. İkinciyi mutlak B eşittir hocam A çarpı mutlak C olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar bunları her iki tarafını taraf tarafa çarpacak olursak taraf tarafa çarpma yapalım. Mutlak A çarpı mutlak B eşittir A çarpı C çarpı mutlak C çarpı mutlak B. Şimdi arkadaşlar şuradan şu gitti mi? Gitti hocam. Peki şu mutlak A zaten pozitif olduğu için şununla şu gitti mi? Bu tarafta bir kaldı ya. Hocam burada bu da zaten C olarak çıkacak. Demek ki C çarpı C yani C kare eşittir bir ise arkadaşım C nedir? birdir değil mi? Ama C C birdir arkadaşlar. C eksi bir olabilir mi diye düşündüm ama burası pozitif olduğuna karar verdim ya. C kesinlikle birdir arkadaşım. O zaman şuradaki iki de sağlıyor. O zaman cevabım bir ve ikidir. Arkadaşlar burada hocam baktım soruya, tamam mı? Sıfırdan küçük olduğu belli zaten. Şu yorumları istiyor benden. Hangisi her zaman doğrudur diyor. Hocam sayı vererek yapabilir miyim? Yaparım. Nasıl yaparım? Hocam hadi şu ne olsun biliyor musun? Ee, eksi üç olsun şurası. O zaman şu şundan küçük kalacağı için arkadaşlar ben buna eksi bir bölü dört diyeyim ki hadi sayılarım bu olsun. Eksi bir bölü dört diyeyim ki ama şu x'tir arkadaşlar. Şu y'dir. Ben bunu x bölü dört eksi bir bölü x yani eksi bir bölü dört diyeyim ki sıfıra yakın olan daha büyüktür. Değil mi? Negatif sayılarda sıfıra yakın olan daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar baktığımda eksi eksinin çarpımı artı olacağı için şunların toplamı da negatif olacağı için bir kesinlikle doğrudur. O zaman bir olmayanı eleyebilirim.
Şimdi arkadaşlar geldim şu ikinci öncüle. İkinci öncüle baktığımda arkadaşlar. Şimdi y eksi ile eksinin çarpımı artı üç olacağı için hocam burada bir eksi bir bölü dört var. Şurada bir artı üç var. Küçüktür. Bir de şunda şunu çarpalım, tamam mı? Eksi üç çarpı eksi bir bölü dört. Hocam şurası tam artı ama üç bölü dört gibi bir sayıdır. Ama burası mesela ne yaptım? üç, yani üç tam sayım var. Bir de eksi bir bölü dört var. Yani iki küsuratlı bir sayıdır, tamam mı? Bak olmadı bu. Küçük kalamadı. O zaman hocam iki olmaz. iki olanı ele ya bir ya üç. Şimdi şuna baktık hocam. Hocam vermiştik zaten. Eksi üçün karesi dokuzdu. Eksi bir bölü dördün karesi bir bölü on altı idi. Küçük müdür? Bakalım. Şimdi neye bakıyoruz arkadaşlar? Bu, bunu bulmuştum zaten. Eksi üç ile eksi üç çarpı eksi bir bölü dört değil mi? Şimdi şuraya yazacak olursam dokuz bölü on altı küçük müdür üç bölü dörtten? Evet, her zaman küçüktür değil mi arkadaşlar? Şu sıfır virgül yetmiş beş gibi bir sayıdır. Bu neredeyse sıfır virgül beşten biraz büyük kalıyor. Tamam mı? Sayı vererek bunu yaptım. Hocam bütün sayıları versem ver. Kolay, en kolayını verip denedin. Diğerleri de kesinlikle sağlayacaktır. Yani bu da kesin doğrudur arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bir ve üç diyebilirim. Üçüncü sorum olarak arkadaşlar şunun var ya yöntemini öğrendiğinde var ya yapabileceğin en kolay sorulardan arkadaşlar. En kolay sorulardan. Tamam mı? Şimdi şurada mesela ne bileyim karesi, dördüncü kuvveti sallıyorum, tamam mı? Sekizinci kuvveti, yani çift kuvvetleri, çift, çift kuvvetleri yok sayıyorsun arkadaşlar. Yok. Tamam, bunu yok sayıyorum arkadaşım. Şunu yok sayıyorum. Çarpım durumundayken, tamam mı? Yok saydım. Şimdi yorumlayalım. Çünkü niye yok sayıyorum? Eksinin de karesi, tamam mı? Eksi ikinin de karesi dörttür. ikinin de karesi dörttür. Yani pozitif olur. Sonuç her zaman pozitif olacağı için burada M'ninkine bakacağım, tamam mı? K, M, N'nin işaretini istiyor. Şimdi K'nın oradaki sonucu direkt pozitif olduğu için arkadaşım M'ye bakacağım. M eksi olursa orası eksi olur, artı olursa artı olur. M o zaman eksi, tamam mı? M eksi hocam. Eledim. M eksi, tamam, aşağıya geldim hocam. Orada n kare pozitif olduğu için K neyse o orayı belirler. Şurayı, yani ikinci öncülden bahsediyorum. Tamam mı? Şurayı. Hocam o zaman zaten bu n kare pozitif olduğu için K da demek ki negatif ki burası sağlansın. Tamam mı? K negatif ki burası sağlansın. Şimdi arkadaşlar geldik. Nereye geldik? Şu aşağıya geldik. İşaretlerini soruyordu. Bir de bana demiş ki M artı N ne demiş? Büyüktür sıfır demiş. Hocam ben zaten bunun eksi olduğunu biliyor muyum? O zaman şu mesela eksi iki iken bu artı üç olsun ki şuranın değerini pozitif yapsın. Yani bu kesinlikle ne? Pozitif olacaktır. Tamam mı? Cevabım Bursa.
Arkadaşlar şimdi geldik bir mutlak değer sorusu. onuncu sorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musun? Mutlak değerin içi, mutlak değerin içi. Hocam bak sıfırdan, sıfırdan büyükse, tamam mı? Şu sıfırdan büyükse pozitif olarak yani aynen çıkar, tamam mı? Aynen. Aynen. Bunun içi neyse. Hocam mutlak değerin içi sıfırdan küçükse eksi gelir başına, öyle dışarı çıkar. Şimdi geldik şu soruya. Arkadaşlar şu iki ile üç arasında bir sayı, tamam mı? Geldim şu birinciye bakıyorum. X eksi birin dışarı nasıl çıkacağına bakıyorum. iki ile üç arasında bir sayı yazdığımda hocam burası iki buçuk olsun. Tamam mı? iki buçuktan biri çıkardığımda burası sıfırdan büyüktür. O zaman hocam burası aynen çıkacaktır. Geldim ikiye. Hocam ben dörtten şunu ikinciyi yapacağım bak şimdi. dörtten yani iki buçuk gibi bir sayıyı çıkardığımda ne gelecek burası? Yine pozitif gelecek. Sıfırdan büyük gelecek. Burası aynen çıkar arkadaşım. Bak burası aynen çıkar ama şu başındaki eksiği parantezli olarak yaz ki yanlış yapma. iki ile üç arasındaki bir sayım pozitif olduğu için dışarıda sıfırdan büyük olarak çıkacaktır arkadaşlar. Şuradaki eksiği unutma. O zaman bu aynen x olarak çıktı mı? Çıktı. Şimdi hocam şuraları düzenleyelim. X eksi bir. Hocam bu eksiyle çarparak dağıtırım bunu paranteze. Şimdi arkadaşlar şununla şu birbirini götürsün. Hocam burası o zaman x kaldı. Eksi bir ile eksi dört ne yaptım? Topladım değil mi? İkisi de bir borç gibi düşündüğümde o zaman x eksi beş oldu. Cevabım Adana oldu. Hadi bakalım, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. İnşallah başarılılar olursunuz. İnşallah başarılı olursunuz. Hakkınızda en hayırlısı olsun inşallah.